Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tank Online oynuyoruz. Nedeni ki Niyazi Ahmedov kanalının sahibi Niyazi Ahmedov'un sifarişiyle Tank Online'da atak asarak arkadaşımla oynamayı göstereceğim. Tank Online atılıyor. Benim zivanyam benim de çok aşağı. Ve burada gördüğünüz gibi Sozdat var. Sozdata basıyoruz. İlk önce kiminle oynayacaksansa ona arkadaşlık sorusu atıyorsun. Mesela kim, ben bir ad yazıyorum. Bilmiyorum bunun sahibi kim. Ve as yazacağım. Sorusu yolluyorum. Ve daha sonra buradan Zvanya aktarırım. Burada mənim Zvanyam onunla oynamağa çatmır. Ayrıdır arkadaş. Burada Tekno Aziya var. Tekno Aziya benim arkadaşım ve onunla oynayacağım. Burada iki neferi oynuyorsansa komanda komanda sözü yazılıyor. Buna tuşluyoruz ve buradan 1'e basıyoruz. Tek be tek. Yani birebir oynuyoruz. Apost'a basıyoruz. Burada geliyor Pesoniça 1. Buradan arkadaşlara giriyoruz. Ve Tekno Azi sette değil, oyunda değil diye yollama olmur. Sette olsa, oyunda olarsa Пригласить в битву gelecek. Пригласить в битву'ya basıyoruz. Həmin dosta, həmin adama bu hissede bir soru gelecek. Otmena Pereydi. Pereydi'ye basırıq ve burada oyun burada geliyor sen. Biriniz kırmızı, biriniz mavi olabilirsiniz. Ve sağ olun arkadaşlar.